Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzda çok çarpıcı bir video izleteceğim sizlere. Bir arkadaşımız sosyal medyadan gönderdi. Ben de paylaşan kişiye ulaştım ve bu konu hakkında bilgi almaya çalıştım kendisinden. İlk izlediğimde videonun efekt veyahut montaj olabileceğini düşünerekten paylaşan kişiye ulaştım, sordum, bilgi edindim. Montaj olmadığını söyledi. Ona da birileri tarafından ulaştırıldığını, birisinin bizzat videoyu çektiğini, yani çok yakın bir arkadaşının videoyu çektiğini ve kendisine gönderdiğini söyledi. Bu haseple ben de bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Konumuz Yecüc ve Mecüc. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Çünkü videonun sonuna doğru güzel bir dua edeceğiz. Ahir zamandaki Deccal ve Yecüc Mecüc fitnelerinden korunmak için bir dua yapacağız. O yüzden şimdiden yorum kısmına bir amin yazarsanız sevinirim. Şimdi Yecüc ve Mecüc nedir? Bu konuyla ilgili Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ne buyurmuş? Bir ona bakalım öncelikle arkadaşlar. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz Enbiya suresinin 96. ayeti kerimesinde mealen şöyle buyurmakta. Nihayet Yecüc ve Mecüc seddi açılıp her tepeden saldıracakları ve gerçek vaat olan kıyamet yaklaştığı vakit. İşte o zaman o küfür ve inkar edenlerin gözleri hemen belirip kalacak. Eyvah bizlere! Doğrusu biz bundan gaflet içindeydik. Hayır, biz zalim kimselerdik diyecekler buyurmakta Rabbimiz. Sadakallahu azim. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili birçok çalışma var. Yecüc ve Mecüc'ün nerede gizlendikleri, hangi dağın, hangi mağaranın içinde olduklarına dair çok önemli çalışmalar var. Hatta Seddi Zülkarneyn olarak bilinen Zülkarneyn aleyhisselam onları bir mağaranın içine kapatıyor ve mağaranın ağzını, şöyle dağın eteği var, orayı sağlam bir şekilde onların orayı aşıp delemeyecekleri bir şekilde orayı kapatıyor arkadaşlar ve kaynatıyor ve kıyamete kadar onlar orada gizli bir şekilde kalacaklar ve çıkamayacaklar. Ta ki içlerindeki liderleri inşallah yarın burayı delip arza çıkacağız dediği an Rabbimiz onlara müsaade edecek ve onlar o kaya parçasını delecekler ve orayı aşıp yeryüzüne arza dağılacaklar arkadaşlar. İşte ayet-i kerimede de bizzat Rabbimiz bunu söylemekte.
Nihayet Yecüc ve Mecüc'ün seddi açılıp da her tepeden saldıracakları ve gerçek vaat olan kıyamet yaklaştığı vakit. Bakın, Yecüc ve Mecüc'ün seddi açılıyor ve her tepeden arza, yeryüzüne yayılıyorlar ve bütün suları kurutuyorlar arkadaşlar. Dünyada büyük bir kıtlığa sebep oluyorlar. İşte onların ölümüne sebep olacak kişi de Hazreti İsa aleyhisselam arkadaşlar. Burası çok önemli. Şimdi öncelikle arkadaşın bize ulaştırmış olduğu o videoyu bir izleyelim. Sonrasında yine kaldığımız yerden konuşmamıza devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tuhaf varlıklar. Bunlar bizzat çekilmiş. Çekilen yerde büyük bir dağın eteği. Bu videoyu benimle paylaşan arkadaşımız bu videonun devamını da paylaşacağını söylemişti. İnşallah devamını ve daha net görüntülerini de paylaşacağım sizlerle bize geldiği zaman. Şimdi Yecüc ve Mecüc hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bazı hadisleri var. Zeynep binti Cahş şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'tan başka ilah yoktur. Gerçekleşmesi yaklaşan bir şerden dolayı vay Arap'ın haline. Bugün Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şunun gibi bir delik açıldı diyerek uykusundan uyandı. Ravi Süfyan şehadet parmağıyla baş parmağını halkalayarak peygamberin yaptığı gibi o işareti yapmıştır. Ben ya Resulallah, aramızda salihler varken biz helak olur muyuz dedim. Evet, fısk ve fücur ve masiyet, kötülük çoğaldığı zaman helak olursunuz buyurdular. Kaynak Sahih-i Müslim. Huzeyfe Tübnü Esid el-Gıfari şöyle rivayet etmiştir. Bizler kıyamet hakkında müzakere eder haldeyken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz apansız üzerimize çıka geldi ve neyi müzakere ediyorsunuz diye sordu. Orada bulunan sahabeler kıyameti müzakere ediyoruz dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizler daha evvel 10 alameti müşahede etmedikçe asla kıyamet kopmayacaktır buyurdu ve şunları zikretti.
Duhan, Deccal, Dabbetül Arz, güneşin batıdan doğması, İsa'nın dönüşü, Yecüc ve Mecüc'ün çıkması, bir doğuda, bir batıda, bir de Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç hüsuf yani arzın çökmesi, bu alametlerin sonuncusu ise Yemen'den çıkıp da insanları toplantı yerlerine doğru önüne katarak süren bir ateştir buyurmuştur. Kaynak Sahih Müslim. Ebu Said el-Hudri şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Yecüc ve Mecüc seddi açılacak ve Allah-u Teala'nın onlar her tepeden hızla inecekler ayetinde buyurduğu gibi onlar çıkıp yeryüzünü istila edecekler. Müslümanlar da onlardan dolayı yerlerini bırakıp geri çekilecekler. Hatta kalan Müslümanlar şehirlerine ve karalarına sığınmış olacak ve mevasi yani deve, sığır, koyun ve keçi sürülerini yanlarına barındıracaklar. Yani meraya göndermeyecekler. Yecüc ve Mecüc öncüleri nehire uğrayıp yatağında hiçbir şey kalmayacak şekilde suyunu içip tüketecekler. Onların arkasından gelen geridekiler oraya uğrayacaklar ve sözcüleri şüphesiz bu yerde önceden su vardı diyecekler. Onlar yeryüzüne hakim olacaklar. Sonra sözcüleri şu insanlar yeryüzü halkıdır. İşlerini bitirdik. Andolsun ki şimdi gök halkı ile savaşacağız diyecek. Hatta onlardan biri harbesini yani kısa mızrağını göğe doğru fırlatacak ve harbesi kana bulanmış olarak geri dönecektir. Bunun üzerine onlar biz gök halkını da şüphesiz öldürdük diyeceklerdir. Onlar bu durumdayken Allah aniden deve kuşu sürüsüne benzer hayvanlar gönderecek ve bu hayvanlar onları boyunlarından yakalayacaklar ve onlar çekirge sürüsünün ölümü gibi ölüp birbirinin üstüne yığılıp kalacaklar. Sabahleyin Müslümanlar onların ses sedasını işitmeyecekler. Bunun üzerine Müslümanlar kim canını feda edip onların ne yaptığına bakacak diyecekler. Bunun üzerine Müslümanlardan kendisini Yecüc ve Mecüc'e öldürtmeye hazırlamış durumda olan birisi sığındığı yerden inecek ve Yecüc ile Mecüc güruhunu ölmüş olarak bulacak buyurulmuştur. Evet arkadaşlar, o günler yakındır. Bu video ne kadar doğru tabi biz bilemeyiz. Böyle bir video ile karşılaştık. Ama bunların bu videoya tıpatıp benzer bir şekilde olayların cereyan etmesi hadislerde de vardır. Kur'an-ı Kerim'de, ayette de vardır. Bu konuyla ilgili sizlerin de yorumunu almak isterim. Yorum kısmında inşallah bu konuyla ilgili sizlerden yorum bekliyorum arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.